Arkadaşlar herkese merhaba. Videoyu burada başlatayım dedim. Umarım manzaranız güzeldir. Şimdi alet edevatımızı giyelim. Ya. Aslında burayı yavaş gitmem gerekiyor abi benim, yavaş. Buradan yavaş gidilmeli. Şöyle izleye izleye gideceksin burayı böyle. Burası izlenmelik, hızlı gitmelik değil. Arkadan arabanın biri gelip bir koyacak bana. Ondan sonra haşırt the blackboard. Ama olsun. Size bunu izletmeye değer. Her yerin güzel bir manzarası vardır. Şuraya da şato yapıyorlar herhalde.
Yok amına.
Neyse. Hadi gazlayalım. Dayıcım yolu ortalıyorsun. Evet. Dayı hepimiz dönmeni bekledik senin. Şu kör noktasından çıkayım da. Az önce de gözüme bir şey girdi. Vizörü kapatmadan böyle tam vizörü kapatmaya yeltendim, bir şey girdi gözüme. Nereye geldim lan ben? Şaka şaka.
He?
Bak ablacığım mesela hidrolik direksiyon yok. Yarım saat dönemedi.
Beni alın diyor. Beni alın, yerime yenisini koyun diyor Balata. Konuşuyor resmen. Hop. Kaportaya vuruyorduk. Olmadı ki şöyle paramız alalım. M T. M T yirmi beş ya da M T dokuz. Buyurun. Hop dayıcım ne yapıyorsun? Ne geliyorsun öyle aklımız gitti.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kahvaltı yapmadım lan. Böyle bir problem var şu anda. Ya çıkarma burnunu, çıkarma. Kornaya basa basa geliyorum bak burnunu çıkarmasın diye. Biliyorum çünkü abi yapacak. Aha. Böyle sıçar pozisyonda gidiyorum abi. Gene vitesi altıya attırtmadı yol. Lan. Aa, kırmızıya kaldık. Neyse kendimizi sağ şeride atalım da. Hoppa, kapat. Kapat kapat kapat.
Oha, dört silindir lan o. Ha, giremedim o pete. Ya sen nesin böyle ya? Aman aman. Dayıcım öldürüyordun bizi ya. Vallahi billahi var ya. Bazen hiç kadir kıymet bilmiyorsunuz. Öbür taraftan çıkman lazım senin. Burası senin için değil ya. Ananı avradını. Oğlum yüksekmiş ya la. Of. Arkadaşlar yolda kameranın pili bitti. Ben de kapanışı burada yapayım dedim. Böyle güzel manzarada kapanış. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Dikkatli olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
So.